Sevgili izleyenler, şu anda da Keşan Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Sayın Mahmut Demirkan'la birlikteyiz. Sayın Demirkan, son zamanlarda yakıta gelen zamlar ve Çanakkale bin dokuz yüz on beş Köprüsü ile ilgili neler söylemek istersiniz? Bu e, sürücü esnafını nasıl etkiliyor bu zamlar ve bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü için düşünceleriniz nedir efendim?
Şimdi e, yakıt e, tabii günümüzde her gün konuştuğumuz olaylardan, hatta her dakika diyebiliriz konuştuğumuz olaylardan bir tanesi oldu. E, malum e, dışarıda yan tarafımızda e, bir savaş devam ediyor. İnşallah e, son e, görüşmelerde e, iyiye giden hareketler olduğunu bugünkü haberlerde duymaya başladık. İnşallah da öyle olur. Şimdi e, yakıt demek ama benzin, ama L P G, ama mazot. Yani bunlar e, bizim sektörümüzde olmazsa olmazlarımızın içinde e, bulunan e, tasarrufunu yapamayacağımız şekilde ihtiyacımız olan e, bir yakıt cinsleridir. Şimdi bizde e, taksi, minibüs, kamyon, tır ve lojistik olarak çalışan araçlarımız vardır. E, yakıt yaklaşık yirmi üç yedi yüz otuz, e, yani yirmi dört lira barajına e, dayandı son e, dört gün içinde. Artık bu akşam mı, yarın mı, gelir mi, iner mi? E, sokakta alakasız insanlar bile aynı şeyleri konuşmaya başladı. Yani yolda yürürken bile yani yürüdüğümüz e, gıdadan değil de mazottan olduğu belirgince ortaya çıkmaya başladı. E, sıkıntılı bir dönem. Yakıt gerçekten çok e, pahalı. Tabii ki dünyada da pahalı, duyuyoruz. Dışarılarda da pahalı. Bu da e, üstümüzden bu yükü e, biraz olsun, bir nebze olsun e, düşürmek için mücadele de görmedik, göremiyoruz. Yani ne bileyim K D V'yi mi, Ö T V'yi mi içinden alırlar, bir beş altı lira gibi bir geri mi gelir? Şöyle bahsedeyim ben size. Yani bugün bir tane tır diye veya e, kamyon diye e, tabirlendirdiğimiz araçlarımız, yani altı teker, sekiz teker, on teker, on iki teker araçlarımız e, yirmi yedi üç yüz yetmiş lira, e, şey, yirmi üç yedi yüz otuz lira vermiş olduğu bir litreyle iki kilometre yolculuk yapıyor. Düşünebiliyor musunuz?
Evet.
Yani e, rakamla konuşmak zorunda kaldım. E, yirmi üç yedi yüz otuzun yarısı bir kilometre. Yani bu da ne demektir? Yaklaşık e, on iki lira gibi bir bedel. Yani marşına bastı, hareket etmedi, havaları doldurdu zaten adamın yirmi üç bin yedi yüz otuz lirası gitti.
Evet.
Gitti yani bu. Marşa bastı gitti. E, hareket haline geçtiğinde de dediğim gibi bir litreyle iki kilometre yol yapıyor bunlar. E, bir küçük sınıf araçlarımız da e, bir litreyle e, yaklaşık beş beş buçuk kilometre yapıyor. dört buçuk kilometre yapanlar var. E, bir de e, dokuz kilometre yapan ticari araçlarımız var. sekiz kilometre yapan araçlarımız var. Tabii takside bu dilim on üç kilometreye kadar çıkabiliyor.
E, rakamlarımız biliyorsunuz yani e, tabii ki bu zamların karşısında biz de taşımacı sektörü olarak durmadan e, üstüne zam, üstüne zam, üstüne zam ama ne kadar zam alırsan al bu zama yetişemiyoruz biz de.
Evet.
Yetişemiyoruz. Buradan örnek vereyim ben. Ben kendim de ticari taksi işletmeciliği yapıyorum. E, son dört ayda yaşadığımı e, elli üç yaşıma kadar yaşamadım. Yani bu kadar yakıtla o kadar düşük bir rakam toplayıp geçinebilmek e, beni ürküttü. E, personelimin maaşı, sigortası, yani e, sıkıntılı bir durumdayız. Yani kesinlikle e, çıkmayacak gibi gözüküyor bu rakamlar. E, kendim de bu işlerin içinde bulunduğumdan dolayı örnek veriyorum böyle. E, düşünün üç tane aracı olan birisinin bir e, kamyoncu teşkilatımızdan söyleyeyim size. Bir adam maliyeti on bin liranın üstünde zaten. Yani bu adam yük bulacak, nereye gidecek, bu yükü götürecek, o yakıtı nasıl sağlayacak? E, rakamlar randımansız kesinlikle e, ölçülemiyor. Yani e, şöyle bizim talep ettiğimiz rakamı alamıyoruz biz. Yani zam bize levhada hemen uygulanıyor, uygulanıyor ama biz karşı tarafa bunu izah etme şeklimiz yok.
Evet.
Yani yaklaşık e, on bin lira gibi bir yere masraf yapıp o on bin lira masraf yaptığımızda bir on lira para almamız lazım ki amortisör masraflarımız çıksın, şoför masraflarımız çıksın. Ama maalesef biz on liraya karşılık beş ticaret koyduğumuz halde e, bunu da beceremiyoruz. Zaten iş bulamıyoruz. E, minibüsler biliyorsunuz şehir içi minibüsleri var. Siz de e, bölgemizde yaşayan e, bir abimizsiniz.
Evet.
E, dört buçuk lira indi pindi yaptık. Yapsak ne olacak? yedi lira yapsak ne olacak? Bugün çarşıya baktığımızda haldır haldır gezen bir minibüs e, hattını boş da olsa dolu da olsa e, yapmak zorunda. Periyodik olarak gidecek. Dakikası geldiğinde çıkacak. E, son takiplerimizde havalar da iki gündür sıcak. Daha dikkat edeceğimiz konulardan bir tanesi. Yağmur olsa belki insanlar biniyor. Ama havalar güzel oldu. Herkes yürüyor. Yürüyor. Haldır aldır bizim yakıtlarımız boşa gidiyor. Ee, bu rakam üzerinden, yani bu günlük rakamların üzerinden yaktığımız litre aynı litreleri yakıyoruz. Fiyat farkları çok üzüyor bizi.
Evet.
Topladığımız paraları inanın şu an yakıt paralarını toplayamıyoruz biz. Ticari takside olsun, ticari minibüste olsun, otobüslerimizde, okula çıkan servislerimizde, ee, yine e, bundan daha önceki e, röportajlarımızda ve yerel basınımızda açıkladığımız, yani Türkiye'nin de kanayan yarası, e, taşımalı eğitim dediğimiz aldığımız ihalelerde de şu an inanın Cebimizden yakıt koyuyoruz. Yani günlüğünü iki yüz elli beş liraya aldığımız bir yerde üç yüz yetmiş liraya yakan arkadaşlarımız var.
Evet.
E, istasyonlar biliyorsunuz artık e, onlara da kusur bulamıyoruz. Bugünlere kadar bizi e, idare ettiler. Ne bileyim yani bir aylık ödemeli, iki aylık ödemeli, on beş günlük ödemeli yakıt kullanıyorduk istasyonlarımızdan. E, onlar da haklı. Bir tane tankerini gönderdiği zaman bilmiyorum kaç tonluk bir tanker kaç liraya dolur. Adam bu akşam gönderiyor yirmi bir liradan, yarın alıyor yirmi yedi liradan. O adam ne yapsın? O adam bizi nasıl idare etsin?
Evet.
Yarın kendi kendilerini de idare edemeyecek gibi gözüküyor zaten istasyonlarda. Yani korkulu rüya olduk. yirmi yedi liradan aldığı yakıtı bir fiyat geri çekiliyor, yirmi bir liradan satıyor adam.
Başkanım bir de bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nü de kısaca bir değerlendirirsek, taşımacılık anlamında da bir değerlendirme yaparsanız neler söyleyeceksiniz?
Evet. Değerlendireceğim. Yalnız onun öncesinde şu taşımalı eğitim hakkında e, bir şey söylemek istiyorum.
Evet. Buyurun.
Bu askıda kalmasın diye. E, bize altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, onuncu, on birinci, on ikinci yani iki bin yirmi birin on ikinci ayının sonuna kadar olan e, mazot farklarını ödeme yaptı e, Milli Eğitim. Şimdi tekrar bizim e, yukarıdan talep ettiğimiz Ocak, Şubat, Mart farklarını da ivedi bir şekilde e, devletimiz çalışmasını yapıp e, bizlere ödeneklerini çıkartırsa çok memnun olacağız. En azından bir can suyu olacak bize.
Evet.
Çünkü ne cebimizde para kaldı, ne kartlarımızda bir boşluk kaldı. Dediğim gibi istasyona da utanıyoruz zaten, söyleyemiyoruz. E, çünkü yarınımızı bilemediğimizden dolayı verdiğimiz, aldığımız yakıt rakamları artık eskisi gibi değil. bin liraya dolan depo iki buçuk liraya doluyor. iki buçuk liraya dolan depo beş bin liraya doluyor. E, nasıl söz veririz? Gelirimiz belli zaten, almışız. yirmi, yirmi günlük bir okul dönemi var, yirmi iki günlük, yirmi iki günde kaç lira alacağımız belli, kaç lirada yakacağımız belli.
Evet.
E, sağlayacak bir gücümüz olmadığından dolayı veresiye bile e, teklifini yapamıyoruz şu an. E, inşallah e, ivedi bir süreçte bu, bu farklar için en azından bir çalışma olur. E, dediğim gibi bir de taşıma sektöründe artık e, K D V ve Ö T V indirimi yapılırsa dediğim gibi beş altı lira yedi lira geri geleceğini düşünüyoruz. Bir de yarınımızı göremiyoruz. Çünkü yarın yine bir zamla mı karşılaşacağız? Ne kadar gelecek? Dilim içinde ne kadar olacak? Korktuk, ürktük. Çanakkale Köprüsü e, bölgemize değer katan bir köprü oldu. E, gerek görünümüyle gerek kullanımıyla. E, fakat e, şöyle bir şey var. Eser çok güzel.
Eser üç saat dört saat gemi beklemenin önüne geçti. E, fakat e, cumartesi günü e, en son işte cumartesi gecesi saat on ikide son buldu ücretsiz geçişlerimiz.
Evet.
Sayın e, Cumhurbaşkanımız geçen hafta Cuma günü açmıştı herhalde.
Evet.
E, cumartesiye kadar harika, harika bir geçişler gördük. Yani e, kullanıldı. Herkes de rahatlığını anladı. Fakat pazar günü baktığımızda e, yine Gelibolu veya Çanakkale'den bir arkadaşımızın programını izledim ben. E, daha önce bu yoğunluktayken çekim yapmış. O arkadaşımıza da demişler, e, şu bedava olayı bittikten sonra çekim yaparsanız biz de onu görelim.
Evet.
E, o arkadaşımız da yaklaşık dün yapmış herhalde ama ben bugün izledim onu. <clears throat> Köprüden <coughs> geçen araç sayısı birkaç tane böyle bir otomobil gördüm ben.
Evet.
Ticari araç pek göremedim. Tabii uzaktan çekim de yapmışlar ama tabii anlatımını dinlediğimde e, kesinlikle bir talep, e, beklenen talebi karşılayacak gibi e, görükmediği. Şöyle söyleyelim, yani bir otomobil iki yüz lira, e, bir işte dingil mesafeleri var. İşte üç yirminin altında olanlar iki yüz elli lira, üç yirminin üstünde tek dingil olanlar beş yüz lira. İşte ondan sonra işte dört akıstı, beş akıstı, altı akıstı diye devam ediyor. Bunlar da yaklaşık bin liraya kadar bir rakamlar gördük. Şimdi bizim kamyoncumuz zaten nakliyeyi saldığında e, az önce belirtmiş olduğum gibi yaktığı yakıt kadar en azından para kazansın diyorduk. Şu an yaktığı yakıtın yarısını bulamazken bu köprüye bin lira giderken bin lira gelirken nasıl ödeme yapacağız biz? Ee, yine daha önce e, söylediğim gibi bu köprüde de e,
Buyurun.
sektör olarak zamanımız e, bizim her ne kadar geniş görüş, görülebilir ama e, vaktimiz dar olan bir işi yapıyoruz biz. E, düşünün, gıdayı yükledik veya canlıyı yükledik veya bozulması gereken bir ürünü yükledik. Bunun belli bir saatte çıkış noktasından varış noktasına e, gitmesi lazım aldığımız yükün. E, biz istemez miyiz? Bir sırada beklemeden, iki saat, üç saat gemi kuyruğu beklemeden binelim köprümüzden geçelim. Tabii ki bizim de üç saat önce evimize geliriz. Köprüden geçiş ücretlerimizde e, ticari araçlar için yüzde otuz beş gibi bir indirim e, yapılmasını talep ediyoruz. E, niye diyeceğiz? Hususi arabamla ben iki yüz lira verip geçebilirim ama ticari araçla biliyorsunuz her yerin bir bedeli var. Gittiğimiz yerde işte yakıt masrafları, gıda masraflarımız ve bunlar hesaplanarak karşı taraftan rakamlarla anlaşılarak gidiyoruz. Bunun üstüne biz köprü ücreti koyma şansımız da yok.
Evet.
E, tabii ki e, hep isteriz üç saat kuyrukta beklemeyelim. Tabii ki geçelim, malımızı önce götürelim, evimize erken dönelim. Bizim için çok önemli bir zaman kaybını ortadan kaldıracak bu köprümüz. Ama dediğim gibi yüzde otuz beş indirimi şart. Şimdi örnek gösterirsek işte dingil e, mesafesi üç yirmiden az olanlar işte iki yüz lira, üç yirmiden fazla olanlar e, yaklaşık beş yüz, altı yüz, dokuz yüz elli gibi rakamlarımız var. Yani bunlar işte tırlar, otobüsler, e, bir tık küçük kamyonlar e, giriyor. E, bu rakamlar e, bize çok, yani verebileceğimiz bir rakamlar değil. E, dediğim gibi çok önemli bir ürün taşırsan, e, karşı taraftan da bunun ücretini alırsan e, ticari araç olarak geçebiliriz. Öteki türlü biz indirim bekliyoruz bu köprülerimizde. E, bütün köprülerimizde bekliyoruz biz. Hatta e, bütün yollarımızda diyeyim ben. İşte özel otobanlarımız var. Rakamları bayağı yüksek. İşte kilometresi bin liraya falan gelen yerler var.
Yani talebiniz şu, ticari anlamda e, hizmet gören araçlara indirim sağlanması.
Evet. Araçlara indirim sağlanması ki kullanılsın.
Evet.
Çok güzel bir yatırım. Ee, inanın bize de çok faydası olacak.
Evet.
Ee, hem rahatlık olarak e, dediğim gibi hem dinlenmemizi bir tık geri çekecek bizim yani. Daha iyi dinleneceğiz.
Bir anlamda hem e, akaryakıta gelen zamdan o yapılan indirim belki size birazcık da olsa katkısı olacak ticari anlamda.
Evet. Evet. Evet olacak. Tabii, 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 aynen.
Öyle mi Sayın Başkan? Anlatmak istediğiniz sanırsam tam olarak bu. Evet.
Evet, yani biz yakıtta Ö T V ve K D V indirilirse beş altı lira gibi bir litrede e, geri çekilme olur. Hani biz de hiçbir taraftan e, ayrıyetten raşit fiyat belirlemeye de uğraşmayalım. Kimsenin başını da arttırmayalım. Aldığımız rakamlarda dediğim gibi sonuçta hepimiz aynı memleketin evladıyız. Türkiye Cumhuriyeti bayrağının altında yaşıyoruz. E, hepimizin geliri belli. Yani bugün şehir içi işte taksiye elli lira yapsan ne olacak? Kim elli lira kazanıyor ki verecek, taksiye binecek? on beş lira minibüsü yapsan kim verecek? Ee, sonra işte şoför biliyorsunuz yaptığı işte e, doğumundan ölümüne kadar e, milletimizin, halkımızın yanındayız biz. Gıdasından çocuk bezine kadar yine biz getiriyoruz. Lütfen devletimiz, hükümetimiz e, dediğim gibi bize gerek yollarda, gerek köprülerde, gerekse yakıtımızda yanımızda olsun istiyoruz biz. E, mücadele edemiyoruz. Sınıfta kalıyoruz artık.
Teşekkürler Sayın Başkan. Çok sağ olun.
Ben de teşekkür ediyorum.